Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 8'e 20 var. Ben kahvaltıyı hazırladım. Oğlum da kalktı. Şöyle çayımı koyayım. Patates kızarttım. Bugün dedim böyle bir şey olsun. Dün yumurtalı yapmıştım patatesi ama bugün de böyle yaptım. Yanına da birkaç tane sosis kızarttım. Her zaman kızartmıyorum zaten öyle sosis. Şöyle domates salatalık falan kestim. Kahvaltılıkları çıkarttım. Tamamdır. Şimdi oğlum da uyandı. Elini yüzünü yıkamaya gitti. O da gelsin, kahvaltımızı yapalım. Şuna tuz dökmemiştim de. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Öyle vallahi çok sıcak güzel bir havaya uyandık. Hayalcim de orada oturuyor. Hayal? Hı. <laughs> Uykusu var herhalde onun da. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Kahvaltı başında izliyorsanız ya da yemek yerken akşam yemeği falan izliyorsanız, saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum. Sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Haktan'ı yolcu ettim arkadaşlar. Oturdum, bir bardak daha çay içtim. <clears throat> Dün akşam çamaşır asmıştım. Gittim onları toparladım. Güzel katladım, yerlerine yerleştirdim. Ütülenecek bir şey yoktu zaten. Öyle şimdi koltuk örtülerini çıkarttım, makineye attım. Yarın salıya evdeyim, güzel bir temizlik yaparım. Şöyle halıları falan kaldırırım. Artık bayağı bir sıcaklar bastı. Normal bir yolluk atarım yani. Öyle, sizler kaldırdınız mı halıları, ne yaptınız? Bizimki kalın halı, hani böyle ince dijital baskı halı olanlar var ya, makinede yıkananlar, onlardan değil. O yüzden ben yazın bunları kaldırıyorum yani. İnce bir kilim veya bir yolluk gibi bir şey atıyorum. Hemen sirkeleyip şöyle bir yerleri silip ferahlatmak yani amaç. Öyle bir yandan da o kadar sıcak ki şöyle bir yelpazem vardı. Onunla şöyle şöyle serinlemeye çalışıyorum. Şimdi hareket ettim ya bir de. Balkona gir çık falan, çamaşır attım. Koltuk örtülerimi yıkadım. Gitmeden asacağım onları. Güzelce ne kururlar. Ama yarın sererim. Yarın güzel koltukları falan da süpürürüm. Ruloyla da alırım. Öyle bakalım. Hala uykum var. Bir Türk kahvesi içsem diyorum ama sonra dükkana gidince de canım Türk kahvesi istediği için şimdi içmeyeceğim. Belki bir Nescafe içerim çıkmadan. Dükkanda da Türk kahvesi içerim.
Arabın maması vardı değil mi?
Var.
Yaş maması. Hadi bakalım. Biz evden çıktık. Saatlerimiz 10 çeyrek geçiyor herhalde. Öyle bir şey. 10.30'a geliyor yani. Çöpümüzü bir atalım. Haydi bakalım gidelim dükkana. Simitçiler niye daha erken geçmez acaba? Herkes bu saatlerde mi kahvaltı ediyor yani? Pişim. Mamiş. Yemeğini seni tarayalım, tamam mı? Hı. Kız. Çayımızı demleyelim. Ondan sonra da kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Ama önce çiçeklerimi sulayacağım. Güneş gelmeden onları sulamam lazım. Havalar ısınınca çünkü her gün, bazıları her gün, bazıları 2 günde bir su istemeye başladı. Evet, sizden başlayalım minnaklar. Bakın şuradan da veriyor. Allah'ım ya, maşallah, subhanallah. En çok da bu susuyor. Hayret ediyorum ya. Şu Atatürk çiçeği var ya. Acaba çiçekleri çok diye mi suluyor? Susuyor. Şuna da dökelim. Heh. Tamam. Aloe veralar 2 günde 3 günde bir istiyor. Sukulent de aynı şekilde 2 günde bir istiyor. Öyle çiçeklerimizi suladık. Hemen gidiyorum kendime bir Türk kahvesi yapmaya arkadaşlar. Şu double bardağıma yapacağım.
Dün de şöyle şey almıştık. Markete uğradık ya Haktan'la. Şöyle beze almıştık. Normalde kahvenin yanında sabahları sevmem. Böyle öğlenleri falan ya da akşamları kahve içerken yanında bir şeyler severim de. Dedim şimdi canım çekti. Şöyle bir tane koyayım. Tadı da güzelmiş. Böyle böğürtlenimsi gibi. Öyle bir tadı var. Hakmar'dan aldık bunu. Bir tane de böyle mavi aldık. Müşterilerime dedim ikram ederim. Böyle kahvenin yanında çok güzel oluyor. Evet, hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 7'yi çeyrek geçiyor. Bir 15 dakika falan oldu geleli. 10-15 dakika oldu yani. Eve gelmeden bir yarım saat önce de Hakmar'a girdim. Şöyle yarın için şey yapacağım. Yarın yani kızartma yapacağım. Yarım kilo, böyle 1 kiloya yakın sivri biber aldım. Şöyle birkaç tane çikolata almıştım. Şu Nesquik'in çikolatalarını böyle evde bulunduruyorum böyle arada. Şöyle 1 kilo, 1,5 kilo var mı bilmiyorum da tam bakmadım. 1 kilo kadar patlıcan seçtim. Bunları dedim şöyle karışık bir kızartma yaparım. Üstüne de güzel domates sosu yaparım. Dükkanda pembe domates almıştım 2 kilo. Dedim şimdi elim ağır, hepsini getirmeyeyim. Şöyle 3 tane attım. Evde de var zaten. Bir de tam buğday unlu ekmek aldım. Şeker ilavesiz. Öyle canlarım, market alışverişimiz bu kadar. Zaten başka bir eksimiz yoktu. Yanına da barbunya yaparım diye düşünüyorum. Zeytinyağlı barbunyamız var mıydı, var mıydı, var mıydı? Evet, barbunyayı buldum. Barbunyamız var. Öyle sulu bir yemek olsun diye de barbunya yaparım diyorum. Bir de makarna haşlarım. Tamam işte. Bir de cacık yapılır. Tam böyle yaz yemeği. Bunları yarın değil ertesi gün için yapacağım. Yarın için de hatta şu difrizden çıkartayım da. Geçen gün kıyma ayırmıştım ya köftelik. Difrizim de karışık ya. Orayı da düzenlemem lazım. Şu kıymayı normal yerine çıkartayım ki dışarıda değil de dolabın içinde çözülsün. Nereye koyayım? Şöyle koyayım. Şöyle koyayım.
Yorganı vermiştik de yıkamaya. Artık yorganları da yarın kaldırıyorum. O sıcaklar geldi zaten, artık yorganla yatılmıyor, örtülmüyor bile. İşte öyle duruyordu. Yorganları da yarın kaldıracağım. Evet, şimdi hemencik buraları güzel bir toparlayayım. Çayımı demlemiştim zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yemek yerine şöyle kahvaltılıkları çıkartıp dedim ki ortaya bir menemen yapayım. Canımız yemek yemek istemedi. Şöyle ufaktan bir akşam kahvaltısı hazırlıyorum yani. 3 tane biber doğradım. 2 tane sivri, bir tane de böyle charleston doğradım. Bu döküm tavalarından memnun musun diye böyle arada yorum alıyorum arkadaşlar. Çok memnunum, çok beğendim gerçekten. En küçük boyuna benim küçük tenceremin kapağı da uydu. Kapaklı olsalardı daha iyi olurdu gerçi ama olsun. Gayet güzel yani, o fiyata gayet iyi yani. Biliyorsunuz 3 tanesini 250 liraya almıştım. Gerçekten bunların tanesi neredeyse o fiyat diyebilirim. İnternette falan o fiyata satılıyor. Öyle şimdi çayım da demine aldım mis gibi. Altına biraz daha su koydum. Burada da domateslerimi doğradım. 2 tane büyük domates doğradım. Kahvaltılıklarımı da ufaktan çıkartıyorum. Çok bir şey hazırlamayacağım zaten. Dediğim gibi menemen yapıp kahvaltılıkları çıkartacağım. Öyle.
Bu sıcaklarda insana da bir yorgunluk basıyor. Allah'ım. Allah yardımcımız olsun. Allah sokakta çalışanların özellikle yardımcısı olsun. Hayvanların, sokakta çalışan insanların. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu sıcaklarda çok zor. Şimdi domatesimizi de dökelim. Menemenimiz de oldu arkadaşlar. Tutabilirsem eğer götüreceğim. Tuttum. Böyle tutacak saplar satılıyor ya, böyle silikon plastik gibi. Onlardan bir ara bakacağım. Nerede satılıyor? Üf, çok sıcak çünkü sapları. Tamam, hadi bakalım. Çayları da koyayım. Saatlerimiz 10.30'u geçiyor arkadaşlar. Şöyle dedim, bir gece kahvesi içeyim. Şey yaptım. Dükkandan havluları getirmiştim. Yıkanacak kirli havluları. Onları attım makineye. Onlar yıkandı. Şimdi onlara astım. Yıkanmıştı da bir yarım saat falan önce bitmişti makine. Onlara astım, dedim yarına kalmasın. Yarına güzel kururlar. Güzelce katlarım. Şimdi gidiyorum kahvemi alıp videomu editlemeye canlarım. Evet. Burada da artık sizinle vedalaşalım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.